Biz bu e, tabulaştırmada e, bir Doğu kültürlerinin tabulaştırması var, bir de Batı e, toplumunda tabulaştırma var. E, Doğu kültüründeki e, uzak Doğu dinlerinde görülen e, bu tabulaştırmayla Batı arasında bir mukayese yaparsak ne tür farklılıklar, benzerlikler e, dikkat çekiyor?
Eyvallah. Ee, şunu söyleyeyim, işte tabulaştırma doğuda var da batıda yok değil.
Değil.
Böyle bir şey yok. Yani evet tabii on üç batının, batının uçaklarında on üç rakamlı koltuk yoktur mesela.
on üç Batı'nındı değil mi?
Çok ilginç.
Bir daha tekrar eder misiniz?
Ee, batının uçaklarında on üç rakamlı koltuk yoktur. Olsa da oraya bilet aldıramazsınız, oturtamazsınız.
Kimse hatırlamıyor.
Şey, şey çıkar yani, çıngar çıkar yani.
Allah.
Efendim, ee, yani mesela çok ilginçtir. Doğu'nun e, tabulaştırması duygular üzerinden, Batı'nın tabulaştırması akıl üzerinden. Çok ilginç.